Terörsüz Türkiye hedefimize doğru kararlılıkla yürüyoruz. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerinin ardından gözler komisyonda ama çok sıcak gelişmeler de yaşanıyor. Günün gelişmeleriyle A T V Ana Haber başladı.
Terörsüz Türkiye ve terörsüz bölge hedeflerimize doğru kararlı, ümitli ve dikkatli bir şekilde ilerliyoruz. İç cephemizi de tahkim ediyor, birliğimizi, dirliğimizi, kavlimizi güçlendirmek için tarihi nitelikte adımlar atıyoruz.
Terörsüz Türkiye hedefinde süreç adım adım ilerliyor.
Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla geniş coğrafyamızda merkezinde zulmün ve çatışmanın değil, inşallah istikrarın, adaletin, özgürlüğün ve işbirliğinin olduğu yepyeni bir sayfa açacağız.
Terör örgütü P K K'lı bir grubun silah bırakmasıyla kritik eşik dönüldü. Sırada sürecin yasal düzenlemeleri için mecliste kurulacak komisyon var.
Kandan ve kaostan beslenenler eninde sonunda kaybedecek, kazanan kardeşlik olacak.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, örgütün silah bırakma aşamalarını takip edecek ve yol haritasını oluşturacak komisyon için siyasi parti temsilcileriyle mecliste bir araya geldi. İki buçuk saat süren toplantıya AK Parti, C H P, M H P, DEM Parti, Yeni Yol Partisi Grup Başkan Vekilleri katıldı. Komisyon süreci tüm yönleriyle değerlendirildi, siyasi partiler öneri ve görüşlerini sundu. Toplantıda komisyonun üye sayısı da belli oldu. Yaz boyu mesaiye ara vermeden çalışacak olan komisyonda siyasi partiler sandalye sayısına göre temsil edilecek. AK Parti on üç, C H P yedi, diğer partilerse üçer üye verecek. Meclis Başkanı Kurtulmuş gelecek hafta liderler turuna çıkmaya hazırlanıyor. Ardından üye bildirimleri için gruplara çağrıda bulunması bekleniyor. Komisyonun örgütün silah bırakma sürecini takip etmesi, yasal düzenleme önerileri geliştirmesi ve örgüt üyelerinin geri dönüşüyle rehabilitasyon sürecine dair araştırma yapması hedefleniyor.